Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte chaingpt projesinden ve kendi kripto para birimleri CGPT'den bahsedeceğiz. Baktığımızda blockchain ve kripto para dünyası için özel olarak geliştirilmiş güçlü bir yapay zeka modeli. En son algoritmalar ve yüksek hızlı hesaplama yetenekleriyle donatılan chaingpt sektördeki karmaşık sorunları çözmeyi amaçlıyor. Ve kullanıcıların adına bilgi ve destek de sunuyor aynı zamanda. Hem bireyler hem geliştiriciler hem de işletmeler için geniş bir özellik yelpazesiyle blockchain dünyasında değerli bir araç olarak öne çıkıyor. Zaten şu anda popüler kripto para birimlerinden bir tanesi olarak gözümüze de çarpıyor. Bu gelişmiş AI modeli blockchain ve kripto konularında derinlemesine bilgi sağlamakla kalmıyor. Aynı zamanda kodlama gerektirmeyen akıllı kontratlar oluşturabiliyor. Mevcut kontratları denetleyebiliyor ve kodları hata olarak ayıklayabiliyor. ChainGPT ayrıca SDK ve IP hizmeti ile geliştiricilere kendi uygulamalarını oluşturma veya mevcut sistemlere entegre etme imkanı da sunuyor. Tüm bu hizmetler chaingpt ekosisteminin bel kemiğini oluşturan Utility token aracılığıyla gerçekleştirilebilir. Baktığımızda şu anda web sitesindeyiz zaten. Girişte blok zinciri yapay zeka demişler. Aşağılara doğru geldiğimizde tek tek mesela incelemeler diyor. Aşağılarda çözümlerle ilgili bilgiler sunuyor. Onun haricinde biraz daha aşağılara geldiğimizde ekosistemle ilgili bilgi veriyor. Gördüğünüz gibi. Tabii biz bunları daha kısa ve şey bir şekilde aktaracağız. Bahis ve çiftçilik mesela tokenları stake edebiliyorsunuz. DAO oylaması, oylamada bu token'ı kullanabiliyorsunuz tarzında bilgiler veriyor. Yapay zeka modelinden bahsediyor. Bireysel ve işletmeler için ayrı ayrı modeller var. Burada zaten gördüğümüz gibi. Aynı zamanda baktığımızda Web3 alanında yenilikçi çözümler geliştirmeyi hedefleyen chaingpt perakende kullanıcılar ve startuplar için oyunun kurallarını değiştirmeyi amaçlıyor. 100 binden fazla haftalık aktif kullanıcısı ve 16 binin üzerinde chaingpt token sahibi bulunan chaingpt, Google, BNB ve Tron gibi devlerden de destek almış durumda. Bu konuya değinmek gerekirse nerede abi o destekçi konusu takım. Evet, takımı da baktığımızda gördüğünüz gibi isimler burada mevcut. Aşağılara geldiğimizde ortaklar ve destekçiler. Gördüğümüz gibi büyük isimler var burada. İşte BNB Chain, Tron, Chainlink, Polygon. Şimdi mesela sağa doğru gittiğimizde Bybit, Sei, KuCoin, HTX, OKX Wallet, Gate.io. Gördüğünüz gibi sektörün en önde gelen isimleri mevcut diyebiliriz. Onun haricinde 70'ten fazla Web3 şirketiyle ortaklık kuruyor ve büyümeye devam ediyor. Bu arada çok büyük ödüller de almış bir proje diyebiliriz. Şimdi web sitesinden geçelim bir fiyatına. 0.121 dolar seviyelerinde piyasa değeri olarak 67.6 milyon dolarlık bir market cap'i var ve 427. sırada. Hacim olarak ise 4.2 milyon dolarlık bir hacmi var. 473. sırada. Dolaşımda 559.5 milyon GPT var. O da %55'ine denk geliyor. Maksimum arzı 1 milyar ile sınırlı. Zirvesini bu arada 6 ay önce görmüş.
O seviyeden %78 düşük. En düşüğünü ise bir yıl önce görmüş. O seviyeden yaklaşık 14 katlık bir artış yaşamış. Yer aldığı borsaları gördüğünüz gibi PancakeSwap, Uniswap, Bybit, Gate.io. Binance'de henüz listelenmemiş. Özellikle Binance'de ve Coinbase'de listelenmediğinden dolayı oralarda listelenince sağlam bir ivme kazanabilir. Burada da gördüğümüz token unlocks verileri Türkçe diline çevir diyoruz. Mesela kime ne kadar ayrılmış? Özel tur için %4.5 ikinci için ama. Çiftçilik için %5, bu stake büyük ihtimalle. Koah ne onu bilmiyorum. Pazarlama için %9, kamu satışı için %9, özel tur 1 için %11.4, likidite için %20, bıçak için %9. Bıçak da tam olarak bilmiyorum. İngilizcesine bakalım bir. Ha, DAO için, likidite için, açık satış için, market için. Calls ne onu bilmiyorum hala. Onu tam olarak Koah daha doğrusu. Kilidi açılan şu anda %66.52, kilitli %33.48 GPT var. Burada yıllara göre nasıl enflasyon olacağını görüyoruz. Talep görmediğinde şöyle söyleyeyim mesela. Talep görmezse bu kripto para birimi böyle bir enflasyonla birlikte fiyatı tabii ki de kötü etkilenecektir. Kilit açma etkinliklerinden burası ne? Havadan atılan para bu ne? Ha, airdrop. 1 milyon 320 bin ChainGPT token'ı dağıtılmış. Katılımcılar 730 binmiş. Kazananların sayısı 10 binmiş. Güzel abi. ICO. ICO sürecinde de 15 milyon ChainGPT satılmış. Peki kaç liradan satılmış? Kişisel sermaye değil. ICO fiyatı 0.008. Bunu çarparak ne kadar para kazandığını görebiliriz. Fonlama hedefi 120 bin dolarmış. Kabul edilen ödeme de BUSD'ymiş. Ha, şuradan da şeye baktığımızda gördüğünüz gibi BNB akıllı zinciri üzerinde. Twitter'larına baktığımızda 1 milyon takipçileri var. Özellikle takipçi konusunda ve topluluk yönlendirme konusunda aktif bir proje. 2791 gönderileri var. Genel olarak proje ile ilgili işbirliklerini falan da burada paylaşıyorlar. Burası da white paper tarafı. White paper tarafında da işte çözümlemeleri olsun. Projelerine vakıfla ilgili şeyler olsun. Burada tek tek bakılabilir uzun vadeli düşünüyorsanız. Şimdi grafiğine baktığımızda gördüğünüz gibi düşen bir grafiği var. Şu anda sabit bir şekilde ilerliyor. Özellikle baktığımızda uzun vadede iyi iş yapabilecek projelerden bir tanesi olarak gözüme çarpıyor benim açıkçası ChainGPT. Hem yapay zeka projesi olması özellikle hem de baktığımızda sektöre farklı bir bakış açısı getirmesi ve iyi iş yapmasını beklediğim projelerden bir tanesi. Ama sizlere hiçbir şekilde alın satın demiyorum. Bunu baştan söyleyeyim. Kripto parayı yorumlamak gerekirse özellikle AI dalgalarının olabileceğini düşünüyorum sektörde. AI'ın dünya genelinde Bir trend oluşturabileceğini düşündüğüm için AI projelerine ayrıca yatırım yapılması gerektiğine ve o tarafla hani ilgilenilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu açıdan yorumlayabilirim ama dediğim gibi sizlere hiçbir şekilde şu projeyi alın, bu projeyi satın demiyorum. Bugün sizlerle birlikte chaingpt projesini ve kendi tokenları olan